Hükümetin ekonomi politikaları, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası batılı ülkelerin sert yaptırımları petrolle birlikte akaryakıt fiyatlarını da artırıyor. Litre başına benzinde 88 kuruş, motorinde 1 lira 51 kuruş daha zam geldi. Böylece benzinin litre fiyatı 17 lirayı geçmiş oldu. Yeni zamlarsa yolda. Bu durum iğneden ipliğe her şeye olduğu gibi şehirlerarası otobüs bilet fiyatlarına da büyük darbe vuruyor. Öyle ki en ucuz bilet 80, en pahalı biletse 450 lirayı buldu. Otobüsçüler özellikle mazottaki KDV'nin ve köprü otoyol geçiş ücretlerinin düşürülmesini talep ediyor. Yolcular da fiyatları görünce şaşkına uğruyor. Geçen seneye kıyasla fiyatların 2-3 katına çıktığını söyleyen vatandaşlar artık seyahat etmekte bile zorlandıklarını dile getirdi. Birol Özcan, Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Başkanı. Otobüslerin tekerlekleri dönememeye başlayacak ileride. Sadece mazot zamları değil, otoban giriş çıkışları ve köprüler de bizi çok etkiledi. Ayrıca sadece mazot, köprü ve otoban geçiş ücretleri değil de başka ilave zamlar da etkiliyor. Vatandaşın da maddi yönden gücü olmadığı için seyahat özgürlüğüne kavuşamıyor, istediği yere gidemiyor. Bu durumda da otobüsler boş gidip geliyor. Zamları yapacağımıza bence otobüslerdeki maliyetleri aşağı çekmek lazım. Nasıl olur bu? Mesela mazotta ÖTV ve KDV'yi düşürmek lazım. Biletlerdeki %18 KDV'yi indirmek lazım. Köprü ve otobanlardaki geçiş ücretlerini indirmek lazım, dedi. Özcan, maliyetleri aşağı çekersen biz zam da istemiyoruz. Zam yaptığın zaman yolcunun cebindeki parayı almış oluyorsun. Onlar da seyahat edemiyorlar. Mesela ben hayret ediyorum. Günde 1000-1100 otobüs bu otogardan kalkıyor. Bunun 300-400'ü Trakya'ya gider. Kalanı Anadolu'ya veya Akdeniz'e gider. Şu anda hafta sonları hariç yolcumuz yok. Çok düştü. Covid-19'dan önce İstanbul Esenler Otogarı'na kış aylarında günde 1300-1500 otobüs girip çıkıyordu. Yaz aylarında bu sayı 2300'lere yükseliyordu. Bayramlarda ve sömestr tatillerinde 2800'lere kadar çıkıyordu. Şu anda 1000-1100 civarında gidiyor. Onda da otobüslerin doluluk oranları %100 değil, dedi.